Eğilerek, doğrularak ima ile deniyor buna. İma ile de olsa namazını kılacak. Çünkü namaz ile ilgili asla ve asla bir mazeret ileri sürülmesi kabul değil. Ancak ve ancak kişi bayılırsa, baygın olur da hani kendinden haberi olmazsa veya işte uykusu çok derin, uyuyakaldı, iki namaz arasında uykuyla vakit geçirdi. Dolayısıyla namazı kaçırdı. Bu durumlarda ve de tamamen ve tamamen bazı insanlar oluyor, yaşlılığı en ileri safhalara gelmiş, artık kendinde değil, yerinden de kalkamıyor, akli melekeleri de gitmiş. O zaman zaten ondan namaz ancak o zaman düşüyor. Bunun haricinde sağlıklıyken, sıhhatteyken, yolculuktayken, nerede olursa olsun kişi namazdan yana bir kılmama mazereti yoktur. Yolculukta Allah-u Teala ne yapıyor? 4 rekatlık namazları 2 rekat kılın diyerek bir kolaylık gösteriyor. Peygamberimiz de bu kolaylığa o yolculuk esnasında bazı sünnetleri kılmayın, hemen farzını idare ederek kılın, yolculuğunuza devam edin diyerek o da kolaylığını söylüyor. Ve de savaştaki namaz da anlatılıyor Kur'an'da. Bakınız, savaş esnasında bile yine birisi imamlık yapacak. Tabi Peygamberimizin şahsında Allah-u Teala onu anlatıyor. Sen imam ol, arkanda bir grup namaz kılsın, bir grup da silahlarıyla beraber düşmanı gözetlesin. Sonra o senin arkanda namaz kılan kişi bir rekatı tamamlayınca onlar silahlarıyla beraber düşmanı gözetlemeye başlasınlar. Düşmanı gözetleyenler gelip arkanda namazı tamamlasınlar. Böylece başlangıçta bir rekatı imamla beraber kılanlar düşmanın karşısına gidiyorlar ya, daha sonradan gelenler bir rekatı imamla kılıp ardından bir rekatta onun kendileri tamamlıyorlar. Birinci rekatı kılıp da düşmanı kontrole kalkışanlar da daha sonra o ikinci rekatı yine kendileri müstakil kılacaklar. Yani namaz orada iki rekat düşmanla savaşırken. Yani bunu derken neyi anlatmak istiyorum aziz kardeşlerim? En zor şartlarda, yani düşmanla çata çat savaşırken bile Allahu Teala namazdan yana taviz vermiyor. Hadi şimdi siz düşmanla savaşıyorsunuz, bırakın namazı mamazı demiyor. Namazı orada da şu şartlarda şu şekilde icra edeceksiniz diyor.
Peki normal şartlarda biz evimizdeyiz, iş yerimizdeyiz, bağımızda, bahçemizdeyiz. Ne oluyor ki bize namaz kılmaktan kaçınarak sadece bir cuma ile bazı kişiler için diyorum yetinmeye kalkışıyorlar ki bu da Müslümanlık adına kabullenilecek bir durum değildir. Şimdi aziz kardeşlerim, hani camilerin önemi, kıymeti dedik ya, ta 1986 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı bir hafta ortaya koyuyor camilere sahip çıkılması anlamında. Camiler Haftası denildi. Ekim ayının ilk haftası için. Amaç burada toplumdaki insanlarımızı çevrelerindeki camilere karşı ilgi alaka göstermeye yöneltmekti. Elbette bu camiler belirli kişilerin gayretiyle ortaya çıkıyor. Kimi parasını veriyor, kimi icraatında çalışıyor, inşaatında çalışıyor vesaire. Ama diğer insanların da kenarda köşede kalmış, caminin yapımı sırasında haberdar olamamış kişilerin de ne yapması gerekiyor? Sonradan da olsa bu camilerle ilgilenmesi lazım. İlla ki temizliğinde, zaman zaman işte patlayan ampullerinin değiştirilmesinde veya bir şekilde kırılan camlarının yenilenmesinde ihtiyaç duyulacak malzemeleri almada cemaatimizin yine ekonomisine ihtiyaç var. Veya işte kışın sıcaklık sağlanmasında, yazın serinlik sağlanmasında yapmış olduğumuz masrafları da cami cemaati olan kardeşlerimiz veriyor. Bunların hepsi de aynı zamanda defterimize, amel defterimize, yani kıyamet gününde bizi karşılayacak olan ve inşallah orada yanımızı yöremizi aydınlatacak olan ibadetlerdendir bunlar. Maddi ibadetlerdendir. Yine aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah cami adabı ile ilgili de şöyle bir uyarıda bulunuyor. Mesela ya beni Adem'e huzu zineteküm inde kulli mescid. Her mescide gelişinizde, Kur'an-ı Kerim'de dedim ya camiler mescid olarak anılıyor. Her camiye gelişinizde temiz elbiselerinizi giyerek geliniz. Yani camiye Perişan bir kıyafette gelmek, tozlu topraklı iş elbiseleriyle gelmek doğru değil. Çünkü orada namaz kılan insanların huzurunu kaçırmış oluruz. Huşusunu, yani Allahu Teala'ya gönülden yönelerek, içten gelerek bir ibadet yapmasını engelletmiş oluruz. Eğer kokulu, pis, tozlu elbiselerle camiye gelecek olsak. Kişi maddi durumuna göre en uygun elbiselerini giyerek camiye gelmesi hususunda Allah-u Teala'nın bu buyruğunu daima göz önünde bulundurmamız lazım aziz kardeşlerim. Şimdi Camiler Haftası dedik de burada şuna değinmek istiyorum aziz kardeşlerim. Cumhuriyet kurulduğunda, yani 1923'lü yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'ndan biz Cumhuriyet dönemi insanlarına kalan cami sayısı 12.000 taneydi. Yani bazıları Osmanlı Devleti'nde yani önüne gelen cami yaptırıyordu diyerek eleştirir ya. O zaman insanları da, o zamanın zenginleri de, durumu iyi olanlar da evet camileri yaptırıyorlardı. Ve o camilerde bize kalan Cumhuriyet sınırları içerisinde, yani 780 bin kilometre karelik sınırlarımızda kalan cami sayısı 12 bin tane. Nüfus o zamanlar 13 milyon civarındaydı. Yani şöyle baktığımız zaman 1100 kişiye bir cami düşüyor neredeyse. Şimdi yıl